Google Analytics, web sitelerinin performansını ölçmek, analiz etmek ve kullanıcı davranışlarını anlamak amacıyla kullanılan güçlü bir web analitiği hizmetidir. Google'ın ücretsiz olarak sunulan bu aracı web sitesi sahiplerine ve dijital pazarlama uzmanlarına sitelerinin ziyaretçi trafiğini ve etkileşimlerini takip etme imkanı sunar. Google Analytics, gelişmiş ölçüm ve raporlama özellikleriyle kullanıcıların web sitelerini daha iyi anlamalarına yardımcı olur. Bu hizmet sayesinde web sitesi sahipleri sitelerine gelen ziyaretçilerin nereden geldiğini, hangi sayfaları ziyaret ettiklerini, ne kadar süre kaldıklarını ve hangi etkinlikleri gerçekleştirdiklerini takip edebilirler. Google Analytics Kobisi Panel Direkt Entegre. Google Analytics hesabınızı oluşturduktan sonra GA4 kodunuzu panelinize kopyalayarak site analizinizi ücretsiz şekilde görebilir durumda olacaksınız.